Kiracının aidat ödememesi, tahliye nedeni sayılır mı? Mülk sahipleri ile kiracılar arasında yaşanan yüksek kira kaosunda sular durulmuyor. Peki kiracının aidat ödememesi, tahliye nedeni sayılır mı? Son dönemde kiracıları tahliye etmeye çalışan mülk sahipleri için yeni yöntem, ödenmeyen aidatlar olacak gibi görünüyor. altı bin doksan sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun üç yüz on beşinci maddesine göre kiracı, mülkün tesliminden sonra kira bedelini veya aidatları, yani yan giderleri ödemezse, mülk sahibi, kiracıya yazılı olarak bir süre verip, bu sürede de borcun ödenmemesi durumunda sözleşmeyi feshedeceğini bildirebilir. Mülk sahibinin, aidat borçlarının ödenmemesi nedeniyle tahliye talepli bir icra takibi ya da dava açabilmesi için, ilk yapması gereken, aidat borcunu site yönetimine banka yolu ile ödemektir. Bundan sonra, yargı yoluna başvurarak, ödemelerin mülk sahibi tarafından yapıldığının ispatı olarak ise banka dekontlarını sunmasıdır.